Bakın açmışlar.
Ortadaki beyaz çiçekler çok güzel. Geride kalanlar. Ayın kaçı oldu?
22'si 4'ü. Benim internetim mi bitti? Geçenki sorunun aynısı oluyor galiba ya.
Neyle ilgili?
Benim telefonum.
Ne oldu?
Bir anda şu an internetim yok. Var ama yok.
Neden oluyordu?
Bilmiyorum. Yani şey yapamadık ki, çözemedik ki Türk Telekom'u. İnternete de baktım, birkaç kişi daha olmuş öyle Türk Telekom. İnternetin var, paketin de var. İnternetin de çekiyor ama internetin yok.
Bana da mesela diyor ki 3 gün YouTube hediyesi diyor. 2 GB diyor. Her gün için diyor ama. Bir gün kullanıyorum, 2 gün yok yine.
Her gün için demiyordur anne onu.
Ama tekrar tekrar okudum. 3 gün boyunca demiyor.
Bilmiyorum. Sinirim bozdu. Şu anda yok yani. Çekmiyor internetim. Sana bir mesaj atmaya deneyeceğim birazdan.
Benim internetim yok.
Allah bakalım.
Eksilere düştüm ben. Tarifi açtım. Var gözükürken açtım ben de yani. Var diye dedim, bir günüm kaldı kullanayım dedim, faturaya girmiş.
Geçen halamlarda oldu aynısı, sinirim bozdu gece ya. Hiçbir şey yapamadım, geri yattım.
Nasıl düzelttin?
Kendi sabaha düzeldi. Kaç saat sürdü Allah bilir, ne bileyim.
Şu an çok ihtiyacımız yok zaten. Bilmediğimiz yerler değil.
Ondan demiyorum anne ben.
Sen müzik açacağım diye diyorsun ama.
Hayır, ondan da demiyorum.
Neden?
Oturunca ne yapacağım?
Ha.
Mesaj da gidiyor. Niye böyle yaptın sen?